Videomuza başlamadan önce, haberimizi sunmadan önce kanalımıza abone olmayı, abone olduktan sonra da çan işaretinden bildirimleri açmayı unutmayın. En son EYT haberleri burada olacak sürekli. Videomuzu beğenip de yorum atmayı esirgemezseniz seviniriz diyerek haberimize geçelim.
Sizin için çok önemli açıklamalarda bulunacak çok özel bir konuğum var yanımda şu anda. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Emeklilik TV'ye abone olmayı unutmayın. Instagram ve Facebook sayfalarımızı da takip edin. Çünkü Emeklilik TV'de en güncel haberleri, son dakika gelişmelerini, çok özel röportajları izleyeceksiniz. Şu anda da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeyiz. İzmir Milletvekili Kani Beko ile birlikteyiz. Sizin için gerçekten çok önemli açıklamalar yapacak. Dediğim gibi EYT'liler, emekliler bu videoyu sonuna kadar mutlaka izleyin ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoş geldiniz. <laughs>
Hoş buldum.
Şimdi çok önemli konular konuşacağız bugün sizinle. EYT'lilerden hemen başlamak istiyorum. Çünkü büyük bir mücadele veriyorlar EYT'liler. Büyük bir savaş içerisindeler. Haksızlığa uğradıklarını düşünüyorlar. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da hiçbir şekilde EYT yasasının çıkmayacağını kapıları kapattı, söyledi. Hatta en son açıklaması da şuydu Sayın Cumhurbaşkanı'nın. EYT yasasını çıkartmak isteyenler, SGK'yı çökertmek isteyenler ve bundan siyasi rant elde etmek isteyenlerdir dedi. Ne demek istedi acaba?
Ya ben öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Son söyleyeceğim sözü başında söyleyeyim. Emekteki yaşa takılan arkadaşlarım hiç merak etmesin. Türkiye Millet Meclisi'nde bu yasa çıkacak.
Çıkacak mı diyorsunuz?
Evet.
EYT'liler duyuyor musunuz? Çok önemli bir açıklama var şu anda Sayın Kani Beko'dan. EYT yasası mutlaka çıkacak diyor. Bu videoyu dediğim gibi sonuna kadar izleyin. Kanala da abone olmayı unutmayın. En güncel haberler burada nasıl çıkacak?
Şimdi EYT'lerle aslında birçok kez biz bir araya geldik. Emekte yaşa takılanların İstanbul Perpa Alışveriş Merkezi'nde genel merkezleri var. Orada gönül alınma ve yönetimle yapmış olduğumuz görüşmeler sonrasında ben ikna oldum. Dolayısıyla 2008 yılında emekte yaşa takılan arkadaşlarımla devlet bir sözleşme yapmış.
Evet.
Yapılan sözleşme şöyle: kadınlara siz 5000 bir gün sigorta primini yatırın, erkeklere de 5000 bir gün sigorta primlerini yatırın, kadınlara 25 yıl, kadınlara 20 yıl, erkeklere de 25 yıl çalışın, biz size maaş bağlayacağız demişler. Ve dolayısıyla 2008 yılı sonrası yapılan bir değişiklikle emekteki yaşa takılan arkadaşlarımızın hak ettikleri emeklilik maaşı maalesef bağlanmamış ve daha sonra da yapılan bir takım değişikliklerle primler yükseltilmiş, yaş oranları ve yükseltilmiş. Şimdi dolayısıyla belirli bir yaşa gelen, emekteki yaşa takılan arkadaşlarım, ben az önce de ifade ettim, belirli bir yaştan sonra bu arkadaşlarımızın bu topraklarda, bu ülkede çalışmaları çok zor.
Devlete gidiyorlar. Devlet diyor ki siz gençsiniz, çalışabilirsiniz. Biz size maaş bağlayamayız. İşverenlere gidiyorlar. Milyonlarca gençler var. Gençler işsiz dururken ben sizi işe alamam diyorlar. Ve bu durumda Türkiye'de 5 milyona yakın insanımız var. Peki bunların kiraları, elektrik paraları, su paraları, eğitim, sağlık sorunları, çocukların sorunları, mutfak masrafları ne olacak? Dolayısıyla insan olmaktan kaynaklanan temel ihtiyaçlarını giderebilmek için mutlaka ama mutlaka emekteki yaşa takılan arkadaşlarımızı insan olmaktan kaynaklanan temel ihtiyaçlarını giderebilecek bir maaş bağlanması gerekir diye düşünüyorum. Şimdi ben sendika genel başkanı olduğum dönemlerde de bunları aykırıyordum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili olduktan sonra emekteki yaşa takılan arkadaşlarımızla ilgili bir kanun teklifi hazırladık ve bu kanun teklifinde ben bir de baktım. Emekteki yaşa takılan arkadaşlarım 2019 yılında 150-200 bine yakın maaş alamayan emekli arkadaşımız var. Bunlara biz maaş bağlamış olsak toplamda 8 veya 10 milyar gibi bir para tutmaktadır. Dolayısıyla burada bir bilgi kirliliği var. Ben bu konuyu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ifade ettikten sonra oy çokluğuyla AKP'nin dışındaki tüm partiler emekteki yaşa takılanların maaş bağlanması ile ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oy verdiler. Sonra bir dalgalanma oldu. Çünkü ikinci turda bir komisyon seçmemiz gerekliydi. İkinci turda saray Devlet Bahçeli'ye bir baskı yaptı. Devlet Bahçeli de MHP'nin grup başkan vekilini görevden aldı. Evet.
Yani EYT'lilerin yasasının çıkmasına oy verdiği için MHP grup başkan vekilini görevden mi aldılar?
Evet, aynen böyle oldu. Tabii bu birinci tur oylaması evet geçti ama ikinci turda bir komisyon kurulması gerekliydi. Bu komisyonda MHP'ler ayrı oyu verdiler. Yani emekte yaşa takılanlar bir kez de Devlet Bahçeli'ye takılmış oldular.
Tam geçmek üzereyken yasa geri dönmüş oldu MHP'ler.
Evet. Evet. Akşam ben eve geldim. Televizyonda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı dinledim. Recep Tayyip Erdoğan aynen şöyle bir ifade kullandı. Dedi ki ülkemizde ekonomik kriz varken 750 milyar gibi büyük bir parayı biz emekteki yaşa takılanlara veremeyiz. Sosyal Sigortalar Kurumu batar. Zaten Avrupa'da birçok İskandinav ülkeleri emekte yaşa takılanlara maaş bağlandığı için battı. Sonra ben ertesi gün tekrar geldim.
Odamda emekteki yaşa takılanların dosyasına baktım. İşte öyle bir para yok. Yani 750 milyar dediğiniz bu devletin bütçesi. Devletin bütçesini devletten kim talep eder ki? Böyle bir şey var mı? Bir daha söylüyorum. Emekteki yaşa takılan arkadaşlarıma 2019 yılında eğer maaş bağlanmış olsaydı onlara verilecek olan para 8-10 milyar lira. Ben de her zaman söylüyorum, siz Orta Doğu'dan gelen başta Suriyeliler olmak üzere her defasında 40 milyar dolar para harcadığınızı söylüyorsunuz. 40 milyar dolar ne yapar? 235 milyar yapar. Eğer siz Orta Doğu'dan gelen Suriyelilere 235 milyar veriyorsanız 8 ile 10 milyar arası doğudan batıya, kuzeyden güneye bu topraklarda her taşın hemen yanı başında teri olan bu insanlara da bu parayı mutlaka ama mutlaka vereceksiniz. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı'nın ifade ettiği sözden yola çıkacak olursak ben kısa bir araştırma yaptım. Kendisi bilhassa Genel Başkanımız Kılıçdaroğlu Sosyal Güvenlik Kurumu Genel Müdürü olduğu dönemlerde sigortayı batırdığını ifade etmişti. Şimdi bakalım Genel Başkanımız sigortayı batırmış mı? Hep beraber görelim. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun 7 yıllık Sosyal Sigortalar Genel Müdürlüğü'nde gerçekleşen toplam kamu zararı ki bu dönemde emeklilik yaşı 40 olmasına rağmen bugünkü döviz kuru karşılığı ile 51 milyon TL. Düşünebiliyor musunuz? Oysa AKP döneminde yalnızca 219 yılı zarar beklentisi 48 veya 50 milyar. İkisinin ortasında rakamlar gitmiş gelmiş. İstatistikler böyle. Yani AKP'nin ekonomik yönetimindeki 2019'un bir yıllık zararı Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu döneminde 7 yılda oluşan zararın 1000 katı olmuş.
Yani aslında EYT'lilerin yasasının çıkması ve insanların normal primini ödeyip gün sayısını tamamladıktan sonra emekli olmaları aslında SGK'yı batıracak bir durum değil mi?
Kaldı ki kesinlikle değil. Kaldı ki emeklilik yaşı 65'e çıkmamıştı. Ben bu toprakların çocuğuyum ki üzülüyorum. Kesinlikle sarayın etrafındaki bilhassa Recep Tayyip Erdoğan danışmanları maalesef Recep Tayyip Erdoğan'a yalan söylüyorlar. Dolayısıyla burada bir bilgi kirliliği var. Ben buradan yola çıkarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup başkanı vekili olan arkadaşlarımla bu konuyu geçmişte de konuşmuştum. Bugünlerde de konuşuyorum ve bir hazırlık yaptım. Her grup başkan vekiline tekrar Birer dosya vereceğim. AKP'lere vereceğim. Zaten CHP'ler hazır. HDP'ler de hazır. İYİ Partiler de hazır. Diğer grubu olmayan, siz de biliyorsunuz, evet. Türkiye İşçi Partisi var, Demokrat Partisi var. Bunlar da zaten bu konuda hazırlar, bir sıkıntı yok. Tekrar geçmişte olduğu gibi Milliyetçi Hareket Partisi'nin grup başkan vekiline emekteki yaşa takılanlarla ilgili dosyamı vereceğim. Onları tekrar kesinlikle ben ikna edeceğime inanıyorum ve dolayısıyla emekteki yaşa